Merhabalar, Bizimle Yol Manzaraları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İstanbul'un en tarihi ve en güzel parklarından biri olan Gülhane Parkı'nı gezeceğiz. Eğer kalabalıktan biraz uzaklaşıp doğanın içinde nefes almak istiyorsanız burası tam size göre bence. Gülhane Parkı Topkapı Sarayı'nın dış bahçesi olarak biliniyor. Yani Osmanlı döneminde sultanların ve saray halkının gezdiği, dinlendiği bir yermiş burası. Bugün ise herkesin gelip rahatça dolaşabildiği İstanbul'un en sevilen ve yeşil parklarından biri. Parkta hem çiçeklerle dolu renkli alanlar var, hem de sessiz gölgeli yürüyüş yolları var. Her köşesinde ayrı bir huzur var bu parkın. Ayrıca ağaçlar da devasa, bazıları yüzlerce yıllık olduğu belli. Bence Gülhane Parkı'nın en güzel yanlarından birisi de hem doğayı hem tarihi aynı anda hissettirmesi. Bir yanda kuş sesleri, diğer yanda Topkapı Sarayı'nın duvarları. Gerçekten büyüleyici bir atmosferdi. Topkapı Sarayı dış bahçesinde Gülhane Parkı'nın da Sarayburnu girişinde bulunan ve Roma devrinden de günümüze kadar hiçbir değişikliğe uğramadan gelmiş en eski abide olan Gotlar Sütunu'ndayız.
Dünya mirasıymış bu sütun.
Biraz ilerlersek de aşağıda muhteşem boğaz manzarası bizi karşılıyor. Özellikle gün batımında burada oturmanın çok keyifli olabileceğini düşünüyorum. Fakat maalesef biz gün batımını burada karşılayamayacağız. O yüzden Gülhane Parkı'nın derinliklerinde kaybolmaya devam ediyoruz. Bir müze varmış, birazdan oraya gideceğiz. Hep birlikte orada görüşmek üzere.
Gözlemlediğim kadarıyla burayı gezmek için epeyce de bir yabancı turist vardı.
Так ні, ну ми ж походили, скуплялися. А він же вже вдихав.
Latin alfabesiyle tanışmak 9 Ağustos 1928'de Gülhane Parkı'nda halka açıklanmış. Kasım 1928'de ise Türk harflerinin kabulü ve tatbiki kanunu yürürlüğe girmiştir. Bunu simgeleyen de her köşede bir harf bulunmaktadır Gülhane Parkı'nda. Gülhane Parkı'nın içinde bulunan İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'ni gezelim. Bu müze 2008 yılında açılmış ve dünyaca ünlü bilim tarihçisi Profesör Doktor Fuat Sezgin'in uzun yıllar süren çalışmalarıyla hayata geçirilmiş. Aynı zamanda Sayın Fuat Sezgin'in burada mezarı da bulunmakta. Bu müzede İslam dünyasında 8. yüzyıldan 16. yüzyıla kadar yapılan bilimsel buluşlar ve icatlar insanlara tanıtılıyor. Yani burası geçmişin bilgeliğini bugüne taşıyan bir köprü gibi olmuş. Şu anda Fuat Sezgin'in mezarını görüyoruz. Müzenin içinde astronomiden tıbba, coğrafyadan mühendisliğe kadar pek çok alanda örnekler var. Burada El Cezeri'nin su saatleri, İbn Sina'nın tıp aletleri ve Uluğ Bey'in de yıldız gözlemleri gibi muhteşem eserlerin birebir kopyalarını görebiliyorsunuz.
Düşünün, bundan yüzyıllar önce robotik sistemler üzerinde çalışmışlar. Ayrıca suyla çalışan makineler var. Bir de astronomi aletleri var. Yıldızları ve gezegenleri incelemek için kullanılan inanılmaz düzenekler. Tıp, coğrafya, mühendislik, her alandan örnekler görmek mümkün bu müzede. Bundan da şunu anlıyoruz. Yüzyıllarca önce bilim ne kadar gelişmiş aslında hiç bilmiyorduk. Bu müze bize geçmişteki bilim insanlarının ne kadar ileri görüşlü olduğunu hatırlatmakla birlikte bilimin sadece Batı'da değil İslam dünyasında da ne kadar güçlü temellere dayandığını gösteriyor aslında. Ayrıca geçmişten gelen bu bilgi birikiminin modern bilimin temellerini nasıl oluşturduğunu da gözler önüne sermekte.
Göz tedavileri. İsmini yazsaydın. Burası senin için çok önemli bir bölüm.
Sonuç olarak da Gülhane Parkı'ndaki İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi, bayağı uzun bir müze ismi, bunu fark ettim. Sadece bir müze değil, aynı zamanda kültürümüzün bilime olan katkılarımızın ve tarihimizin gurur verici bir yansımasıdır diyebiliriz. Eğer yolunuz Gülhane Parkı'na düşerse bu müzeyi mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Gülhane Parkı'nı çok güzel bir şekilde gezdik. Müzeyi gezdik ve çok beğendik. Şimdi parktan çıkış yaptık. Sirkeci'ye doğru yürüyoruz. İstanbul'un eski bölgeleri buralar ve ben çok seviyorum Sirkeci'yi, Eminönü'nü, buradaki cıvıltılı yaşantıyı çok seviyorum.
Mısır Çarşısı'na doğru gidiyoruz.
İstanbul'un kalbi sayılan Eminönü'ndeyiz şu anda. Burası hem tarihi bir bölge hem de günlük yaşamda çok hareketliliğiyle dikkat çeken bir yer. İstanbul'a gelen herkes mutlaka en az bir kere buraya gelmiştir.
Çok güzel bir.
Ayrıca burada Boğaz'a ve Haliç'e bakan eşsiz bir manzara var. Bu meydanda yer alan Yeni Cami ise 17. yüzyılda Sultan 3. Mehmet'in eşi Safiye Sultan tarafından yaptırılmaya başlanmış. Ancak uzun bir aradan sonra bu cami tamamlanmış. Caminin hemen yanında yer alan Mısır Çarşısı da meydanın önemli bir parçası. Baharat kokuları, renkli dükkanları ile yabancı turistlerin de ilgisini çekiyor.
Burada bir çekim yaptıydım adamlara. Esas resim yeri burası.
Evet, en güzel fotoğraf çekme noktalarından birisi.
Amerika'da gibiyim kendimi.
Sizi dillere destan İstanbul manzarasıyla baş başa bırakıyor ve videomuzun sonlarına doğru geliyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Kaç tane vesait var görüyor musun?